Bugün Levita adasını onlara bırakırsak, yarın Türkler on iki adaların tamamını alır. Bu adalar Türklerin eline geçerse Akdeniz'de canımızı okurlar.
Levita yüzünden Venedik Osmanlı barışını bozamam. Modon'u tehlikeye atamam. Levita'yı kaybetmekle gücümüz tükenmez. Ama Modon'u tehlikeye atarsak Doğu Akdeniz'de Venedik'in gücü tehlikeye girer. Şimdi ne yapmak istediğimi anladınız mı? Konseyin onayı da varsa anlaşmayı mühürleyip Oruç Reis'e göndereceğim.
Dur! Kimsin sen?
Kalenin yeni sahibi.
Levita Adası anlaşmamız uğurlu olsun. Siz de kimsiniz? Adamlarımı aşıp buraya nasıl geldiniz?
Sen de kimsin?
Modon'un yeni sahibiyim ben. Şu bayrağımızdaki aslanı biliyor musun? İşte denizlerinizdeki aslan da benim. O benim. Bundan böyle burayı benim askerlerim koruyacak. Sizin gibi beceriksizlerin burada yeri yok.
Senyor Marco Gabriel.
Oturun oturun. Lütfen oturun. Oturun. Levita'yı Türklere bırakacaksınız demek. Sormamda sakıncası yoksa Senyor Franco, ne karşılığında bırakacaksınız?
Her yıl Modon'a yetecek kadar buğday ve yiyecek alacağız. Böylece Modon'un yiyecek ihtiyacını çözeceğiz. Deniz üssümüzü de daha rahat koruyabileceğiz.
Bravo Franco. Bravo. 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 Modon için çok karlı bir anlaşma bu. Çok iyi. Reisler Konseyi'ndeki herkes de bunu kabul edecek kadar zeki ve aklı başında kişilerdir, öyle değil mi?
Evet Senyor Gabriel. Hepimiz bu konuda onay verdik.
Hepimiz kabul ediyoruz.
Levita Adası Türklerin dahi olsa bize bir şey olmaz.
Size yem attım. Siz de hemen yuttunuz.
Adayı Türklere bırakmayı nasıl kabul edersiniz? Ha? Nasıl? Biz onları Akdeniz'den silmeye çalışırken siz adayı altın tepside onlara vereceksiniz. Ha? Sizin gibi aşağılık hainlerin bu konseyde yeri yok.
Hepsi Venedik'in en değerli reisleriydi. Onları öldürdünüz.
Ben buraya Venedik Doç'undan tam yetki alarak geldim. Modon'un kalesi de, konseyi de benim hükmüm altında artık. Bu konseyi en acımasız savaşçılarla donatıp Türklere baş eğen değil, onların başını koparan olacağız.
Anlaşmayı kabul ettiğimi söylemiştim. Şimdi reddedersek Venedik Osmanlı barışı bozulur.
Barış, anlaşma, siyaset, hepsinin canı cehenneme. Ben düşmanlarımla yalnızca savaşırım. Ben buraya Türklerle savaşmaya geldim. Onlara değil ada, Akdeniz'de bir damla su bile içirmeyeceğiz. Hatta onların ellerindeki o adaları da onlardan geri alacağız.
Anlaşma için alacağımız buğdaylar ve yiyecekler Modon için çok önemliydi.
Buğdayım. Koca bir adayı yalnızca aptallar, aptallar buğdaya satar. Ben Modon için her şeyi düşündüm. Her şeyi. Büyük bir filo çoktan yola çıktı bile. İçinde silahlar, askerler, herkese yetecek kadar yiyecek var. Bu filo Modon'u korumaya da, Oruç'u yok etmeye de yeter.
Oruç Reis anlaşma kağıdını bekliyor. Ne yapacağız şimdi?
Merak etme. Anlaşma kağıdını ben kendi ellerimle götüreceğim. Yıllardır, yıllardır bu anı bekliyordum. Oruç ve kardeşlerini.
Artık intikam alma vakti geldi.